Drone ile çekim yapmak kolaydır ancak sinematik yani film gibi görünen görüntüler elde etmek biraz bilgi ve doğru ayar gerektirir. Bu videoda drone ile daha profesyonel ve sinematik videolar çekmek için kullanmanız gereken temel ayarları ve çekim tekniklerini adım adım anlatıyoruz. İlk olarak çözünürlük ve kare hızı ayarından başlayalım. Sinematik görüntü için genellikle saniyede daha az kare kullanılır. Bu da görüntüye daha doğal ve film benzeri bir hareket hissi verir. Drone kameranızda mümkünse daha yüksek çözünürlük seçip kare hızını dengeli tutmanız görüntü kalitesini artırır. Yüksek çözünürlük düzenleme sırasında kırpma yapma esnekliği de sağlar. Bir diğer önemli ayar enstantane yani shutter hızıdır. Sinematik görüntüde hareketlerin yumuşak görünmesi gerekir. Eğer enstantane çok yüksek olursa görüntü fazla net ve keskin olur. Bu da doğal film hissini azaltır. Bu yüzden ışık durumuna göre enstantaneyi dengelemek gerekir. Güneşli havalarda bu ayarı kontrol etmek için ND filtre kullanmak oldukça faydalıdır. ND filtre, kameraya giren ışığı azaltarak daha doğru enstantane değerleri kullanmanıza yardımcı olur. Renk profili seçimi de görüntünün profesyonel görünmesinde büyük rol oynar. Çoğu drone standart renk ayarında çekim yapar ancak daha sinematik sonuç için düz renk profilleri tercih edilebilir. Bu tür profiller görüntüyü daha soluk kaydeder. Ama sonradan renk düzenleme sırasında çok daha fazla esneklik sağlar. Video düzenleme aşamasında kontrast, doygunluk ve renk tonları ayarlanarak etkileyici bir görüntü elde edilir. Hareketler sinematik çekimin en önemli parçasıdır. Drone hızlı ve ani hareket ettirmek yerine yavaş, akıcı ve planlı hareketler yapmak gerekir. Düz ileri gitmek yerine hafif yan hareketler, yükselirken aynı anda ileri gitmek ya da bir objenin etrafında dairesel dönüş yapmak videoya profesyonel bir hava katar. Ani yön değişiklikleri ve sert frenler görüntüyü amatör gösterir. Işık seçimi de en az kamera ayarları kadar önemlidir. Gün doğumu ve gün batımı saatleri, yani altın saat olarak bilinen zaman dilimi sinematik çekimler için idealdir. Bu saatlerde ışık yumuşaktır, gölgeler uzundur ve renkler daha sıcak görünür. Öğle saatlerindeki sert ışık ise görüntüyü düz ve kontrastsız gösterebilir. Kadraj oluştururken ön planda bir obje kullanmak derinlik hissi yaratır. Ağaç dalları, binalar, kayalar veya çitler gibi objeleri ön planda tutarak arkadaki manzaraya doğru hareket etmek görüntüyü daha etkileyici hale getirir. Ayrıca ufuk çizgisinin düz olmasına dikkat etmek profesyonel bir görünüm sağlar. Son olarak çekim sonrası düzenleme aşaması sinematik görünümün tamamlayıcısıdır. Renk düzenleme, hafif kontrast artırımı ve stabilizasyon ile görüntüler çok daha kaliteli hale getirilebilir. Gereksiz titremeleri azaltmak ve sahneler arasında yumuşak geçişler kullanmak videonun akıcılığını artırır.
Özetle sinematik drone çekimi sadece drone'u havalandırmakla ilgili değildir. Doğru kamera ayarları, kontrollü hareketler, uygun ışık ve bilinçli kadraj kullanımı ile sıradan görüntüler bile film sahnesi gibi görünebilir. Birkaç deneme sonrası siz de profesyonel görünümlü hava videoları çekmeye başlayabilirsiniz.